Başkanım müsaade ederseniz,
Önergeyi tamam artık hani bu karşılıklı konuşulacak bir şey yok.
müsaade ederseniz ben son cümlemi kuracağım.
Müsaade etmiyorum. Oylamaya geçiyorum. Yok, oylamaya geçiyorum.
Çerkezköy'ün otopark ihtiyacı var. Bu otopark ihtiyacına
Otopark ihtiyacı yıllardır var Sayın Başkanım.
sizin bürokratlarınızın bir görüşü vermemesine ben kesebilirsiniz.
Lütfen kapatır mısınız? Söz vermedim. Keselim lütfen.
Ben mikrofonu kapattım. Çerkezköy otopark yapılmasının geciktirilmesinin faturasını
11 yıldır belediye başkanısınız Sayın Başkanım. Artı 3 tane görüş isteyince mi gecikiyor bu? Konuşma böyle bir usul yok. Kapatır mısınız?
bu maddeyi vicdana bırakıyorum.
Kapatır mısınız? Toplumun vicdanını ben sizi bırakıyorum. Bu usul değil. Meclisimizin bir adabı var, mevzuatı var, genelgesi var. Buna rağmen bir şey gelemez buraya. Siz de bunu en iyi kişiler bilen kişilerden birisiniz. 11 yıldır belediye başkanısınız. Bilmiyor musunuz otopark ihtiyacını?
Ortadaki kamu yararı.
Buraya gelen her şeyde kamu yararı var. Kamu zararı çıkmıyor burada.
Bugün bir okul yatırımı gelseydi.
Evet, oylamaya geçiyorum. Önergenin gündeme alınmasını kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmemiştir.
Oylamayı görmedim başkanım.
Niye görmediniz?
Bir kere daha oylamanızı rica ediyorum.
Evet, kaldıralım. Kabul edenler, etmeyenler.
Abi saymadınız arkadaşım, sayar mısın? Kabul edenleri sayar mısın?
Kabul mü ediyoruz?
Bir sayalım abi kabul edenleri.
Kalıyoruz başkanım.
Peki.
Çekimseriz başkanım.
Sayalım.
Kabul edenleri kaldırabilirse, indirmezse 2, 3. Kabul edenleri sayıyorum, indirmezseniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Evet, kabul etmeyenler.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Burada efendim kürsümüzde 20, 21,
Evet.
21,
Peki. Nedir oylar?
17 kabul, 21 red.
Peki, 21 oy çokluğuyla kabul edilmemiştir. Evet. 9 Nisan 2025 tarihli soru önergelerinin cevabının yazılı olarak verilmesine geçiyorum. Okuyalım.